Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte et haşlama yapacağız. Ben haşlamamızda dana incik kullanıyorum ama isterseniz siz kuzu da kullanabilirsiniz. İlikli dana inciğimizi ısınmış olan tavamızda mühürleyelim. Mühürlemek etin dış kısmını kızartmak demektir. Böylelikle lezzet kat ve kat artacak. Etimizin iki yüzeyini de kızarttık. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim. Daha sonra 2 orta boy iri doğranmış soğanı da ekleyelim. Karabiber ilave edelim. Bir müddet daha pişirdikten sonra etlerimizi ve soğanlarımızı düdüklü tenceremize alalım. Tenceremize aldıktan sonra etlerin üzerine 2 parmak geçecek kadar sıcak su ilave edelim. Kaynamaya başladıktan sonra üzerinde oluşan köpükleri alalım. Tenceremizin kapağını kapatalım ve düdüklünüzün ayarına göre dakika tutarak pişirebilirsiniz. Ben 20 dakikada pişirdim. Etin pişip pişmediğini kontrol ettikten sonra 2 tane orta boy iri doğranmış patatesi de ilave edelim. Üzerine tuz ve yarım çay kaşığı da zerdeçalı ilave edelim. 10 dakikada bu şekilde pişirelim. Daha sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Süslemek için yağda kavrulmuş havuç ve maydanoz kullanabilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı ve videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.